Hepinize Zula Noobluk günlüklerinden merhabalar. Bugün setlerimi yapıp da geldim. Ama yine bombayı koymayı unutmuşum, ne kadar güzel. Ve Kanas'la ben rush mı yapayım? Kanas diyor. Hı, yardım. Bize kim yardım edecek hocam? Abla of.
Keskin nişancı.
Ulan ya benden de keskin nişancı olur hani hadi. Var benim içimde bile bir özellik. Az önce gösterdim şu an. Gösterdiğimi düşünüyorum. Hop hop hop. Sen nasıl vurdun beni? Bir dakika. Bir dakika. Baştan alabilir miyiz orayı? Tabii ki alamayız. Çıkarın lan kafanızı. Çıkarın adam hasta etme. Tamam abla. Abla ne yapıyorsun abla? Zararlı bu abla. Bakın şimdi nasıl çıkacağım. Bunu bir pro'dan başka kimse öğrenemezsiniz. Bakın şimdi kimse yokmuş. Evet. Rush. Bir sniper'ın yapacağı tek şey no scope atış demek. Dındırı dındırı dındır. Evet, olmadı. Olmadı, tamam. Ama o headshot'ımı attım yani. Kimse bir şey diyemez. Orada bir headshot'ımı attım. Abla, abla, abla beni vuracak şimdi.
Keskin nişancı.
Oo, yakıyoruz ya. Abla, o abla ne yapıyor ben hiç çözemedim ama neyse, ben burada bekliyorum. Birisi gelir. Hadi lan. O da beni gördü. Bakışıyoruz.
İki kişi. Kelle avcısı.
<laughs> Ya yakıyorum ortalığı be ya. Hacı ne haber? Oğlum ben onu ha vurmuşum. Ve ben de geç gözüktü işte. O abla hala çıkmadı. Hadi abla. Abla çıkmıyor hala. Ablacığım. Abla. Özlettin kendini ya. Ben gidiyorum. O ablanın geleceği yok. O zaman yine no scope rush denemesi. Allah Allah Allah. No scope rush. Bu nasıl bir sözcükse. Neyse. Bakın şimdi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ulan olmadı be. Tabancayla girmiş olsaydım bitirirdim ben. Ya. Nasıl olmaz ya? Ulan ben sniper'la nasıl 3 kişi vurdum? Ben normal silahla vuramıyorum bu kadar adamı. Bunlar nasıl yaşanıyor ya? Anlamış değilim hala ama tavana çıkacağım. Tavan. Tavan. Nereden çıkıyorduk tavana? Tavan diyorum, çatı. Çatı çatı çatı. Çatı katı çatı katı, koş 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 koş. Çatı katı derken ne güzel dizim sürdü. Bugün bana bir şeyler oluyor. Ablacığım, yok bu abimiz işte.
Keskin nişancı.
Bu abimiz bizi gördü. Canımızı azalttı. Kafa çıkartmayacak gibi duruyor. Ben bu abiyi bir daha vurdum.
Bir daha çıkartırsa kellesini bir daha vuracağım. Hop hop hop. Hepsi beni gördü. Hadi lan, ben onu nasıl vuramadım ya? Vurdum. Bu oyun yalan söylüyor şu an. Şu an burada yalancılık var. Burada kalleşlik var. Hainlik var. Hepsi bunlar, hepsi bunlar. Hepsi Amerikan'ın oyunu. Şimdi Allah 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 Allah. Allah. Bitmiş lan. Adamı öldürmüşler. Kim çaldı lan kimi? Hacı ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Orada silah çıkıyor kocaman. O koca silahını nereye sakladın? Abicim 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 ya. Aa, oho, böyle oynayacaksak, çirkeflik yapacaksak olmuyor yani. Puh, münafık herif. Dur ya şimdi. Tünelde sniper olarak gezmek de bu benim ilk deneyimim olacak. Tünelde sniper. Ve oyun kastı biraz. Yani öyle bir şey yok. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Oğlum ben tabancayla bu kadar adamı nasıl öldürüyordum? Yok artık. Daha neler? Tabanca maşallah var ya, benim tabanca. Ben tabancaya ne basmışım ya? Hiçbir şey de basmadım. Evet. Evet, artı 5'lik MPT'siyle adam içimden geçti yani. Normal. Abicim ya sniperlara yol açalım ya. Ya gitmiş. Belki ben öldürecektim. Neden yaptım bunu? Hayallerimle oynamaya ne hakkınız var? Köpek herif. Kafasına flash attım bunu. Yalnız ben şu tabancayı çekeyim de ben bu tabancama hayran oldum. Bakın şimdi neler yapacağım. Yapamayacağım, yapamayacağım. Kaç kaç. Ama buraya pusarsam çok sinsi bir şekilde abicim o kadar hızlı. Oha, bizimkisi beni götürüyor. Bena gerek kalmıyor. Bena da bizimkiler bitiriyor. Sen niye benim yerimi belli ediyorsun? Bir tarafa bak ya, benim yanıma geliyor. Bu arada ben bundan sonra sniper oynarım ya. Vallahi billahi ben bu kadar iyi oynadığımı bilseydim gerçekten bunu oynardım. Mutluluk günlüklerini proluk günlüklerini mi yapsak? İlk üçteyim sonra. Bu da evet proluk yani. Önceki oyunlarıma kıyasla klasla. Benim de klasım bu. Yani bence iyi. Hadi şimdi rush.
Acı ne haber?
Tam kafadan.
Bir de kafadan vurdum be. Headshot atıyorum ya. Ya ben nasıl bir proyum ya. Bak şimdi pro'yu gösterdiler bak. P90'da pro'yu çok güzel gösterdiler. Ulan sniper oynamanın taktiklerini bilmiyorum. Sniper'ı güzel kullanıyorum da. Scout'u. O ne ya? Adama bak. Oğlum bıçak atsana. Ne uğraşıyorsun diyeceğim de ben niye senin sürekli ayağını sıktım? Ve iki canın kaldı. Üstüne bir de bana esit geldi. Asistlendim. Efendim adamı öldürebilirdim. Çok mutsuzum şu anda. Eğer ortada baskın yersek öldük. Oha, orta dolu, adam dolu orta. Bırak bırak sen yesin orta. Adamlar çatıya çıkay. Başkan. Böyle kulu kulu. Adamlar çatıdadır lo. Hay Allah sizi ne yapmaya. Biz de çatı takılıyoruz artık. Aa, adam vurdu. O zaman ben de flash atayım, ne yapayım. Bakmayın bakmayın, o tarafa bakmayın.
Maçı kazandın.
Oo. Yapma be, ben burada yok muyum? Niye yokum? Ben de ilk 3'teyim. Ha, toplam ilk 3 doğru. Evet. <laughs> Evet, şimdi burada veda edelim bence. Ben kendimi açtım. Efendim. Hepiniz gördünüz. Bakın. Bu boş değil. Bu boş değil. Bakın. Alt taraf veya benim üstümdekiler hiçbirini görmeyin. Görmeyin. Bakın. Ki bu adamın kaç XP'si olduğunu da göremiyorum. Neyse bakın. Ben burada 9 adam öldürüp 3. olmuşum. Beni hiçbir şey ilgilendirmez. Bir de kazandım. Neyse bu videodan bu video yeterli o kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.